Sevgili çocuklarım, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 100. yıl dönümünde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e sizlere armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor. Sağlıkla birlikte kutlayacağımız nice bayramlar dileklerimle hepinizi sevgiyle kucaklıyor, gözlerinizden öpüyorum. Çocuklar geleceğimizdir. Children, who are young today will be adults tomorrow. So they are our future. Hola, los niños son nuestro futuro. Adiós. Les enfants sont notre avenir. Kodomo tachi wa watashi tachi no mirai desu. Kopi sunt viitorul nostru. Anak anak adalak, masada depan kita. Beytin nasha buduş iye. Otraks'e son nasha piyehat nas't. Kim davzin suku? Diyece sunasha buduş nas't. Kalimera tapediğine toa meyliyom nas. Bağlar bide, kediye kimi. Etfaluna musakpa Ece teyze nasata idnina. Bacca hamara bıvışı hey. Olalar biznin gelecekimiz. Hay zamanşı vormandı vay lay. Hiç yatasa naşetta bir düştü. Bağuşedi çevni mamamaliya. I bambini sonu Uşaklar geleceğimizdir. Kamay <laughs> samal.